Asgari ücret açıklandı. Utanmadan, sıkılmadan bunu marifetmiş gibi bugün de bu ülkenin Cumhurbaşkanı grup toplantısında savundu. yirmi iki bin yüz dört lira. Biz bu karar çıktıktan sonra tüm milletvekillerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi grubu Ankara'nın ilçelerinde işçilerimizle konuştuk, esnafla konuştuk, ailelerle konuştuk. Bu parayla geçinebilir misiniz dedik. Evet, cevap şu: biz bu parayla on gün geçinemiyoruz. Ankara'da kiranın yirmi bin lira olduğu bir dönemde yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücret belirlemek utanmazlıktır dedi Ankaralı yurttaşlarımız. Çok yakında da Anadolu'ya, Türkiye'nin her yerine gideceğiz. Bu iktidarı şikayet edeceğiz. Evet, bu ülkede geçinebilmek için seçim şart. Baharda hep beraber sandığı isteyeceğiz. Bu zalimlerden kurtulacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi geleceğin güvencesi, kuruluştan günümüze demokrasinin kalesi. Cumhuriyet Halk Partisi geleceğin güvencesi, kuruluştan günümüze demokrasinin kalesi.
Biliyorum, asgari ücretle ilgili biz de sahadayız.
İnşallah.
yirmi iki bin yüz dört lira belirledi.
Çok verdiler.
Evet, beyefendi.
Alsınlar geri. Alsınlar biraz da.
Sayın Milletvekilim merhabalar. Ben de Mersinliyim, hemşeriyiz.
Öyle mi?
Sayın Başkanım merhaba.
Asgari ücretle ilgili sahadayız. Sarayı, beyefendiyi halka şikayet ediyoruz.
Emeklimiz ve çalışanlarımız için tam bir rezalettir. Çünkü hayat şartlarının bu kadar pahalı olduğu bir ülkede e, Cumhurbaşkanı madem reisliğini yapacaksa gelsin yapsın bu yıl bitmeden. Asgari ücret en az otuz bin lira olmalı.
Asgari ücret talebimiz otuz, altında yokuz diyoruz. Bu sefalet ücretine isyan ediyoruz. Siz ne diyorsunuz?
Haklısınız diyorsunuz.
Haklısınız diyorsunuz.
Kolay gelsin. Nasılsın? Sana bir tane asgari ücretle ilgili broşürümüzü verelim. Ne düşünüyorsun rakamla ilgili?
Teşekkür ederim. Vallahi şimdi ne diyeyim, biraz az oldu galiba zannediyorsam.
Bundan vereyim bir tane. Aldın mı? Tamam.
Az oldu galiba biraz ya.
Sağ olun. Ne düşünüyorsunuz asgari ücretle ilgili?
Ne düşünebiliriz?
Değil mi?
Bizi kurtarın.
Kurtaracağız. Hep beraber kurtaracağız. Bunu affetmeyin. Asgari ücretle ilgili ne düşünüyorsun?
Bence az.
Az.
Az. En az otuz olmalı.
Asgari ücretin işi şansa kaldı diyorsun.
Öyle.
Yani bugün iktidar yirmi iki bin lira asgari ücret verdi. Yeterli mi sizce?
Değil tabii ki de. Ama siz bunun için ne yapabilirsiniz yani?
yirmi iki bin lirayla geçinebilir mi? Biz bunun için, biz bunun için diyoruz ki en az otuz bin lira almalı diyoruz asgari ücretli. bir ile on kişi arasında çalıştırana da devlet destek vermeli. on ile elli arasında, elli ile yüz arasında, yüz ile daha fazla çalıştırana da ayrıca desteklemeli.
Çözüm önerimiz de var.
Bir şey ben diyebilirim. Bak benim eşim de emekli. Ben altmış beş yaşında temizliğe gidiyorum.
Çocuklarım kirada oturuyor. Yani bu yirmi iki bin lirayla kim geçinir ki onlar da geçinsin? Bak ben altmış beş yaşında temizliğe gidiyorum.
Türkiye koşullarında çok yeterli bir ücret olduğunu düşünmüyorum. Hakkaniyet olduğunu düşünmüyorum. Zenginin çok zengin, fakirin çok fakir olduğu bir ülkede.
O yüzden meydanlarda hep beraber seçim isteyeceğiz.
Evet.
yirmi iki bin yüz dört lirayla geçinebilir misin?
Kesinlikle geçinemez.
Geçinemezsin.
Çok güzel düşünmüş Cumhurbaşkanımız. Çok güzel düşünmüş. Kendiler saraylarda, biz burada sefalet.
Hep beraber değiştireceğiz.
İnşallah.
Seçim için seçim isteyeceğiz.
Evet. İnşallah.
Ben de sizleri çok seviyorum. Saygılar sunuyorum.
En az otuz, bunun altında yokuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Kiralar yirmi bin ise, asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L ise kalan parayla geçinebilmek mümkün müdür? Ali'nin havuz problemini soruyorum. Havuz problemi çünkü havuzun dibi sızdırmakta. İşler çok fena gitmekte. Cumhuriyet Halk Partisi olaya el koymaktadır. En az otuz diyoruz. Bunun altında yokuz diyoruz.
Yani yetersiz, Türkiye şartlarında yetersiz bir ücret.
Çalışanların Hepsi ee, asgari ücretten fazla veriyorsun
ee, var. hepsi Kesinlikle, kesinlikle. Yani <coughs> geçen seneden beri fazla veriyorum. Yüzde otuz çok düşük kaldı.
Çok düşük kaldı.
Çok düşük kaldı. Aynen.
Teşekkür ederim bir işveren olarak sana.
yirmi iki bin lira çocuk oyuncağı gibi şey verdi. Ben şaşırdım, çok şaşırdım. Öyle böyle ben otuz bin bekliyordum.
Ben de neyi şaşırıyorum biliyor musunuz?
Ne efendim?
Hala bu Tayyip Erdoğan'ın kararlarına şaşırıyoruz ya, ona şaşırıyorum. Asgari ücretle ilgili yirmi iki bin yüz dört lira oldu. Biz de bunu şikayet için sokağa çıktık. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri.
Memnun değiliz asgari ücretten ama.
yirmi iki bin yüz dört lirayla geçinebilir misin?
Hayır.
Geçinecek kimse var mı?
Hayır.
Yok. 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 Bak. Geçinebiliyor muyuz asgari ücretle?
İmkansız.
Bekli de aynı şekilde.
ediyorum, İsyan ediyoruz yani.
İki kızım üniversitede okuyor. Nasıl okutacağım diye düşünüyorum. Beni emekli ettin ama beni ne diye emekli ettin? Emekliliğin özelliği nedir? Artık miadın doldu bir geç. Yaşım elli, işe gidiyorum, bir iş bulmaya çalışıyorum. Yaşın kaç? elli. Ya eleman lazım deyip geri gönderiyorlar. Nasıl okutacağım? Lafa geldiği zaman diyorlar işte kız çocuklarınızı okudun okudun. Ben erkeğim, gider inşaatta da çalışırım, inşaatta da yatar kalkarım. Mesele değil. O kız çocuğu yarın sokağa düşürse vebali günahı kimin boynuna?
Geçinir çok az.
Bir aile geçinir mi?
Geçinemez.
Bir aile on beş gün geçinebilir mi?
kırk da geçinemez.
Aileyi bırak, ben
En kötü elli bin. En kötü.
Ben geçinemem ben.
elli bin En kötü.
Tek başına.
Aile nasıl geçinecek bu devirde?
Kiralar olmuş yirmi bin. Sadece ekmek yerse geçinir, başka geçinemez.
Ekmek
Elektriği, suyu, kirası?
Yok, geçinemez, imkansız.
Gerçekten kabul etmiyoruz. Onun için de şuraya koyuyoruz, burada dursun. Biz kabul etmiyoruz.
Gerçekten kabul etmiyoruz.
iki bin sekiz yüz lira ev kirası.
Evet.
Öbür tarafa ekmekleri nereden yapacağız?
Ne yiyeceğiz?
Ekmeğimizi ne yiyeceğiz?
Evet, maalesef.
Suyumuzu. Ben otuz senelik emekliyim. Hala kiradayım yani.
Kaç para emekli maaş alıyorsun?
on altı milyon dört yüz lira para alıyorum.
Enflasyonu ezdirmiyoruz dediler emekçi dediler.
Hepsi yalan, hepsi dolan. Zaten öncesinde toplandılar, onun fiyatını biçtiler, ölçtüler, ona göre yönlendirdiler millete.
Yaptılar, yaptılar.
yirmi iki bin yüz dört lira.
Çok düşük rakam Mahir Bey. Yani insanlar geçinmekte zorluk çekiyor. Bir kiranın yirmi bin olduğu yerde asgari ücretin yirmi iki bin olması delilik. Başka bir şey değil.
Utanmazlık.
İnan ki delilik yani. yirmi bin kira, yirmi iki bin asgari ücret. İnsanlara bunu zulüm görüyorlar yani. Anlatamadık, bilmiyorum.
Hep beraber değiştireceğiz.
İnşallah, inşallah hep beraber.
Seçim, seçim, seçim.
Sağ olun. İnşallah, inşallah.
Tam Doğan'da mitingimiz var.
Seçim, seçim, seçim.
İmkansız abi.
Mümkün değil, değil mi? Ö- Öğrenci bile geçinemez.
Öğrenci adamız çok zor yani. Ailemiz asgari ücretle çalışıyor.
Değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Cumhuriyet en az otuz bin lira olsun diyoruz.
Muhalefetten adım bekliyoruz.
Heh.
Çankaya Belediyesi'nde çalışıyorsun.
Evet.
otuz üç bin lira alıyorsun.
Evet.
Asgari ücret ama yirmi iki bin yüz dört lira.
Evet. Maalesef geçim sıkıntısı çok büyük ülkemizde.
Çok büyük.
Kirası da var ama yüz dört lira.
Ki otuz üç bin lira da az, onu da söyleyeyim emeğine karşılık. Ama en azından onu vermek için belediyeler uğraşıyor.
Evet, fazlasını vermek için daha insanca bir yaşam için.
Ama yirmi iki bin yüz dört lira layık gören de bir cumhurbaşkanı var.
Bizim hiçbir belediyemiz otuz binin altında bu arada
Maalesef. Evet.
Onu çıkarma, onu <laughs> hep beraber yollayacağız.
toplu iş sözleşmesi yapmayacak. Yani karar aldık. Yani e, asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira olarak açıklandı.
Evet.
otuz bin en az olması lazım diyoruz.
Evet ya.
Ondan çalışıyoruz.
Bekliyoruz bakalım inşallah.
Emeklilerle ilgili de e, muhtemelen çok düşük bir rakam var.
Hiç iyi düşünmüyor Beştepe'deki.
Evet.
Hiç.
Evet.
İnşallah daha güzel olur.
Evet.
Onlar geçinsinler bakayım bu şekil. Nasıl geçineceklerse.
Onlar bu parayı beş saniyede harcıyor.
Aynen.
Kurutma makinemiz çamaşırla beraber.
kırk beş.
İkisi kırk altı.
Çamaşır makinesi kırk bir. Bulaşık makinesi?
Karşıda hemen bulaşık makinemiz dört programlı.
Ben asgari ücretli alıyorum ve yirmi iki bin yüz dört lira oldu.
Evet.
Kaç yıl çalışmam lazım evlenmek için, bunları almak için sence?
Yani normal şartlarda evimiz yoksa, kira veriyorsak çok zor. Yapamayız.
Düğün yapabilir miyiz?
Yapamayız.
Yapamayız. Ama Tayyip Bey yaparsınız diyor.
Yani bir şey diyemiyoruz.
<laughs> Peki, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür.
Saygılar.
Ben çalıştığımda da on yedi bin liraydı. Öyle abi ya, geçinmeye çalışıyoruz işte. Zor.
İş var mı işin?
Çalıştım abi, yazın çalıştım. Şu an okuyorum Allah'a şükür ama vallahi öyle.
İş bulmak zor diyorsun.
İş bulmak zor abi, evet. Çok zor.
İş bulduktan sonra da bu parayla geçinmek zor.
Oo abi o ay, ay, o, o zor, evet. O zor. <laughs>
Sizlere işçinin, emekçinin hali ortada. Bu sefalet ücretini kabul etmiyoruz. Bu asgari ücretle geçim olmaz diyenleri yirmi sekiz Aralık Cumartesi günü saat on üçte Tandoğan Meydanı'nda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in katılımlarıyla gerçekleştireceğimiz